Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Bismillah. Bugün daire çizmeye çalışacağız. Geometride daireye girdiğimiz zaman altında dairenin yedi tane parametresi olduğunu göreceksin. İlk parametremiz merkezi belli ve çapı belli. Tıkladık. Kesinlikle burada bir tane dairenin çapını yazmak zorundayız. Ben kırk yazdım. OK dedim. Merkezini belirlemek geldi. Çapını belirlediğimiz zaman herhangi bir yer, istediğimiz bir yere bu daireyi ister bu köşeden geometriden otomatik yakalamayı tıklarsak, istersek boşluğa herhangi bir yere tıklarız. Buraya tıkladım. Komuttan çıkmak için bakın hala komuttayız. OK'ye basarsak ikinci olan dairemizde ne yapacağız? Tekrar yapacağız. Sağ tıkladım. Komuttan çıktım. İkincisi olan ise merkezi belli, yarıçapı belli. Tıkladım. Bakın yine kırk yazıyorum. Farkı görebilmek için. OK dedim. Bakın bu dairenin yaklaşık iki katı bana bir daire verdi. Az öncekiyle farkı buraya tıkladım. Bakın hala çıkmadım. OK dedim. Tekrar buraya tıkladım. Az öncekiyle farkı, bir önceki komutta dairenin tam çapını şu şekilde tam çapını veriyorduk. Şimdi ise yarı çapını veriyorduk. Biz genelde tam çapı belirlemeyi tercih ediyorum. Üçüncü parametre ise merkez ve nokta. Yani iki nokta belirliyoruz. Bunu koordinat sistemine göre de yapabiliriz. Veya noktalardan tutabiliriz. Merkez noktamız ve dairenin diğer noktası nereye? Evet. Dördüncümüz ise merkez ve noktaydı. Sadece iki nokta, merkezi belli değil ama iki nokta. Mesela şuradan bu iki nokta arasında daire çizeceğiz. Bakın birinci nokta ve ikinci noktayı tutuyoruz. Üç nokta olan daire yapmak. O da nasıldır? Bakınız birinci noktamızı tuttuk. İkinci noktamızı tuttuk. Bunları kesen yerlere bir daire yerleştiriyor.
Daire komutunda şurada iki tane tanjantla geçen var. Bunlar çok fazla benim kullandıklarım değil. Parametrede de çok fazla var. Onun için onlara değinmeyeceğim. Burada bakın gördüğünüz gibi üç noktada, iki noktada merkezi belli ve noktasını belirliyoruz. Ve çapını bildiğimiz ve yarıçapını bildiğimiz daireler. Şu yarıçap çok kullanmıyoruz ama yine de mesela bir işin sadece yarıçapını biliyoruz ve küsuratlı ve virgüllü, işte oralarda rahatlıkla kullanıyoruz. Amacımız daire çizebilmekti. Hayırlı Ramazanlar.